O, o ikisi kötü cadı, o iyi cadı. Ama kötü. Kötü iyi cadı. Arkadaşlar, oyun oynuyoruz hadi. Konuştuyor ne? Tanışalım mı?
Hı hı.
Hadi tanışalım.
Hı hı. Hı. Oku, aku, kuku, oku, oku, kuku.
Bebek misin? Bebek misin?
Ben Cinderella.
O, o bebeksin deli
Sen?
Hmm, ben de Barbie. O bebeksin diye ama.
O büyücü Cinderella.
Agı mı diyor?
Gago diyor.
Gagu ne?
Bebek dili.
Bebek mi?
Bebek dili biliyor musunuz?
Ne?
Ben bebek dili biliyorum.
Ben de bebek değilim.
Hadi konuş.
Agu, agu.
Guguk guguk.
Gugu, gugu.
Ev nerede Güneş? Evimiz ta oraya gitmiş.
Bu, burada, burada işte.
Arkadaşlar, bugün çok büyük bir sihirli büyü yapacağız.
İşte burada.
Bu sihirli büyü bu bebekleri canlandıracak.
İşte burada.
Gel bakayım buraya tatlım.
Geldim.
Getir bu evi buraya. Şimdi sana bir tane kırmızı elma vereyim. Tatlı bir elma. Tamam mı?
Tamam.
Sever misin?
Kırmızı mı?
Evet. Sen kırmızı başlıklı Güneş.
Aşağı.
Güzel mi tadı? Tadını beğendin mi? <laughs> İşe yaradı. Gördünüz mü? Bayıldı. Şimdi bakalım ne yapacak? Güneş! Güneş! Tatlım neredesin? Aa, uçtu birdenbire. Havaya gitti. Gökyüzüne çıktı. Tamam, biz de kendimiz oynayalım o zaman. Güneş geldi. Merhaba Güneş.
Neydi?
Nasılsın tatlım?
Bana bir tane daha elma var.
Elma mı istiyorsun? Bu sefer sana sarı elma vereyim.
Kimi?
Bu sarı elmayı yer misin?
Tabii.
Buyurun. Kaç tane sarı elma var?
Bir tane.
Kırmızı elma kaç tane var?
Bir.
Şimdi elinde kaç tane elma oldu? İki elma oldu. İki elman mı var senin? Bakayım elmalarını. Aa, çok güzeller. Tatlı mı? <laughs> O artık benim oldu. Güneş canım, canım. Hadi okul bana. Okula gidiyorsun. Hadi kalk, sabah oldu. Ayağını ısırayım da uyansın. <laughs>